Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle mükemmel bir Minecraft bölümün devamını geliyoruz. En sonunda akşamleyin kalmıştı, baksana. Aa, çok korkunç. Yat. Direkt yatacağız ve takipçilerimden bir tanesi yazmış ki abi onu erit dedi. Bana dedi ki onu erit dedi. Ben dedim ki neyi dedim. Dedi ki demiri dedi. Sen demir almıştın ya dedi. Bir de küp yapmıştın dedi. Mesela şunu eriteceğiz. Gelin şimdi taş aramaya gideceğiz. Bunu yapmamız lazım. Takipçim demiş. Ben de yaparım. Siz de deyin. Siz de bunları kazanın. Ve tabii ki de çok iyi bir fırsat. Tabii YouTube'da adınız çıkması için. Adısını, adını söyleyeceğim diğerin. Çok iyi. Şunları toplayacağım. Bir tane soba yapacağım kendime. Soba. Soba yapmak için gidiyorum. Buradan nasıl çıkıyorduk lan biz? Bir tane al şuradan şöyle. Buraya koyma işte. Ya en sinir kaptığım yer. Çok sinirlendim burada. Acayip sinirlendim o videoyu. Diğer iki videoyu izleyenler bilir. Acayip sinirlendim abi. Allah'ım. Savaş çıkardık ya. Zaten konunun başlığı savaş yaptımdı zaten. Ve bayağı kişi izlemiş. Onlara da teşekkür ediyorum izleyenlere. İzlemeyenlere canınız sağ olsun. Gerçekten canınız sağ olsun. Ben şimdi gidiyorum. Gel şimdi takipçimizin söylediği şeyi yapalım. Niye oğlum burada zombi yok da. Tavan açık zaten, zombi gitmez ki. Gelin şimdi takipçimin yap yapmak istediği şeyi yapalım. Bir soba. Şimdi bir tane daha soba yapacağız. Gel sobayı al. Soba soba soba. Sobayı şunun yerine al. Şurası sobalık alan olacak. Bak şimdi. Sobayı şöyle şimdi. Bunun yarısı, yarısına çoğunu aldım ben, pardon. Yarısı falan aldım bunu, tamam, yarısını. Şimdi bu yarısına yarısını ekleyeceğim bunun da. Birazına, heh. Yarısını buna verdim. Gidip şimdi buna hepsini ekle. Hızlı hızlı olacak bunlar. Dolunca ben geleceğim. Oluyor mu bu arada demir? Aa, demir oluyor lan gerçekten. Gerçekten demir oluyor. Takipçime buradan yapıyorum. Çok seviyorum takipçilerimi. Gel şimdi şunlara bir bakalım abi. Savaş yaptım. Bir daha savaş yapacağız. Heyecanlı oluyor. Tek atacağız onlara.
Abi maden de yapmamız. Uy, maden de buldum. Maden de buldum. Bu ne maden? Ne oldu lan? Ses çıkıyor madenden. Kanka madende bir şey var. Arkadaşlar madende bir şey var. Madendeki sesi duyduysanız söyleyin abi. Ses kötü bir sesti. Abi korktum lan. Ver şu demiri. Ver şu demiri. Biraz ver bana buradan. Heh. Bir yapayım dur kanka. Strese girdim lan. Heh. Kalkanı nasıl yapıyorduk? İki tane lazım blok. Tam yaparız. Abi bak gerçekten altıma ettim lan. Oğlum çok korktum ha. Demir çağına geçtik tamam. Demir çağı kolay. Da. Tek sıkıntı o mağara neydi? O mağarayı merak ediyorum. Kanka o mağarada bir şeyler var. Hissettim bu arada. Creeper, Creeper, Creeper gel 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 gel, mis gibi mis gibi. Mis gibi yerde duruyorsun. Nereye gidiyorsun? Ağzına buradan mı geliyormuş? Gel. Benim canım yine gitti ya. Benim canım niye gidiyor her seferinde? Oha, burada bir tane daha mağara var. Kanka mağara kaynıyor. Oha. Mükemmel mağara lan. O Creeper senin ne işin var burada? Ama o mağaraya merak ediyorum. Ben bu mağarayı merak etmiyorum. Mağara. Mağarayı bulun bana. Ha şu. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Korkuyorum abi. Bir şey yokmuş. Abi sonsuz mağaraya mı girdim? Arkadaşlar sonsuzluk mağaraya girdim. Ha. Ne oldu lan?
Oğlum bu ne ya? Korkmaya başladım ha. O sonsuzluk mağarasına giriyorum. O derece mağara var. Neler oluyor? Artık hızlı çağa geçmiş olduk. Abi çok korktum ha. Ya her an öldüm mü bütün her şeyim bitecek. Çünkü kötü oluyor. Anladınız mı? Bir dakika. Arkadaşlar mağaraya gitmemiz lazım. Demir çünkü bitti. <laughs> Mağaraya geç şimdi. Geldik bakalım mağaramıza. Mağara şuradaydı. Tamam, mağaradan çok korkuyorum ben. Gelmiştik buraya. Of. Ay ben senin ya. Heh. Nasıl mağara? Ben mağaralar isteyeyim. Bir ses geliyor. Neredeyim ben? Sonuna yaklaştık. Şunları toplayayım geliyorum. Ben senin ağzına vurdum. Allah. Yeter lan. Ay bu ne ya? Korkuyorum. Abi her an bir şey çıkabilir işte. Aha. Gel buraya gel. Gel lan. Sen bana ne yapabileceksin ki? Ağzına vurdum. Şunu ne yaptım? Çukur açtın ağzını. Şu suyun kapatma şeyi nerede? Burası. Burayı kopart o zaman. Kopart. Arkadaşlar değirmenden düştüm ve buraya geldim. Burası çok korkutucu. Ve suyu kapattım. Yani bu kadar gelmemin sebebi su muydu? Lavlar var. Parıldayan şeyler var. Bunlar ne lan? Vallahi demir olamaz da.
Altın. Abi nasıl oluyor bu? Ben nereye geldim? Çıkış yerim tam. İn in. Ben lazım. Bura nereye? Öldüm. Olamaz. Böyle olamaz. Gerçekten öldüm. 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 Arkadaşlar, bu serinin devam etmesi için lütfen ve lütfen like atın ve abone olun. Abone olun ve like atın. Bu seri devam edecek ama nasıl öldüm? O yere bir daha gireceğim. Bakın unutmayın, o yere bir daha geleceğim. Asla unutmayın, o yere bir daha geleceğim. Hepinize bay bay.